Herkese tekrardan merhaba. Bir süredir burayı hiç çekemiyordum. Normalde dün, pardon, geçen hafta Urban Downhill çekecektim. Tam şurada çok saçma bir kaza yaşadım. Bu aradan geçerken ayağım buraya çarptı. İz bile var hatta. Çok yavaştım. Bir anda boşluğuma geldi. Buraya doğru düz düştüm. Downhill'in pedalı yamuldu. Ayağım sakatlandı biraz da, o yüzden de videoya devam edemedim. Bugün de DirtJump için kaskım geldi. İdarelik bir kask kullanıyordum. Şu an kaskım yok. Arkadaşıma gelmişti kargo. Getirecekti bana. Çayyolu'na gidiyoruz. DirtJump var. Biraz street, biraz skatepark'ta takılacağız. Yeni yerler bulabiliriz. Kaskımızı aldık. Üçüncü defa rampayı es geçtim. Ve yine bağlayamadım. Ve bu da dört. Umarım kameranın açısı iyidir ya. Hiç bakamadım. Nice. Efendim? Ya polarımı hiç giyemem var ya.
Burada mı kalsın?
Kalsın ya. Özlemişiz.
Sen geç şuradan video çek bizi yüz seksen lira. Videonun altına da atarım.
Gel boş.
Nice. Helal. Lan. Oha.
Taner, Taner, Taner.
Oha. Hadi be. Hadi şu ağacın üstünden. Ha? Ölme time. T G. Oha. Cam oynuyordu lan sanki.
Size. Bak çatalla.
Oğlum ben bunu hayatta kullanamam lan.
Domino pat sadece. Seni ileriye çekiyor bisiklet atamadı.
Oha.
Maşa bir yüz seksen çünkü kriten bir yay varmış gibi. Değil mi?
Zor bu. Ben kullanamam. Oğlum çok rahat teker yapılıyor bununla. Pedalım geniş olmadığı için sağ ayağım biraz dışarı akıyor. Ve bir zamandan sonra artıyor. Sap. Ne? Bas bas. Hadi be.
Yapamıyorum ya.
Nice.
Öyle taşlar olur.
<laughs>
Sonra polis kaçar olaya. Kim vurduya gider. Aga sen biliyorsun bu işi.
Aga hadi.
Hadi ya. <laughs> Aman.
Hocam bir transferim yok mu?
Reis sen bağla. Ben dört camdan bağlarsam ölürüm.
Hocam.
Merdivenin kenarında kedi var, bir dakika. Bekle, gelme gelme. Gelme lan. Gelme gelme Ata, gelme, dur. Dur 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 dur.
Oğlum kedi sen orada ne ara?
Oğlum onun... Bir daha gel kanka, şimdi serbest. Kediye headshot geçiriyordu az kalsın. Gel. Oha. Maşaya bir şey olmamıştır inşallah.
Dip yedi bu arada.
Yemiştir. Ses tak diye geldi. GoPro'nun şarjı bitti. Video bir anda kesildi. Anlamadım niye bu kadar çabuk bittiğini. Hava soğuk diye dediler. Batarya kafayı yiyormuş vesaire. Telefonla çekiyorum şu an. Böyle bir kapanış yapalım dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu soğuk havalarda bisiklet sürerken önlem almayı unutmayın sakın. Yüzünüzü başınızı güzel kapatın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.